Hoş geldiniz arkadaşlar. Konumuz üslü sayının üssü. Üslü bir ifadenin tekrar üssü alınırsa arkadaşlar üsleri çarpıyoruz. Yani a üzeri x'in üslü ifadesinin tekrar y'inci kuvvetini aldığım zaman üslerimizi x çarpı y diye ne yapıyoruz? Çarpıyoruz arkadaşlar. Ee, ikiden fazla varsa a üzeri x üzeri y üzeri z ne yapıyoruz arkadaşlar? A üzeri x çarpı y çarpı z diye ne yapıyorum? Üsleri çarpıyorum arkadaşlar. Evet. Taban içinde ne var? iki üzeri altının üçüncü kuvveti. Ne yapıyoruz arkadaşlar? iki üzeri altı çarpı üç diyoruz. Burada ne oldu arkadaşlar? iki üzeri altı çarpı üç on sekiz olmuş oldu. üç üzeri dördün eksi beşinci kuvveti arkadaşlar. Tabanımız üç. üç üzeri dört çarpı eksi beş diyoruz. Ne oldu arkadaşlar? üç üzeri eksi yirmi olmuş oldu. yedi üzeri üçün ikinci kuvvetinin eksi üçüncü kuvveti. Tabanımız yedi arkadaşlar. üç üzeri yedi üzeri üç çarpı iki çarpı eksi üç diyoruz. Ne oldu? yedi üzeri üç çarpı iki altı, eksi üç ile çarparsak eksi on sekiz olarak ne yaptık arkadaşlar? Bulmuş olduk. üç üzeri eksi ikinin eksi beşinci kuvveti üç üzeri arkadaşlar eksi iki çarpı eksi beş diyoruz. Ne oldu buradan? üç üzeri on olarak ne yaptık? Sonucu bulmuş olduk. Pozitif sayıların arkadaşlar e, tüm kuvvetleri pozitif olduğu için burada işaret incelemesi yapmak direkt ne yapıyoruz? Üstün üstünde üstlerimizi gördüğümüz gibi ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. Evet. Örneklerimiz arkadaşlar. Tabanlarımız hep pozitif. Ona göre bakın iki üzeri sıfırın yedinci kuvveti. Ne yapıyorum? iki üzeri sıfır çarpı yedi. Buradan arkadaşlar iki üzeri sıfır geldi. iki üzeri sıfır da arkadaşlar birdir. Bunun değeri bir olmuş oldu. Evet. beş üzeri eksi üçün eksi birinci kuvvetinin eksi ikinci kuvveti beş üzeri eksi üç çarpı eksi bir çarpı eksi iki diyorum arkadaşlar. beş üzeri eksi üç çarpı eksi birden artı üç, artı üç çarpı eksi ikiden eksi altı gelmiş oldu arkadaşlar. altı üzeri ikinin eksi üçüncü kuvvetinin eksi üçüncü kuvveti. Evet arkadaşlar tabanımız altı. altı üzeri iki çarpı eksi üç çarpı eksi üç diyorum. Eşittir. altı çarpı iki çarpı eksi üçten eksi altı, eksi altı çarpı eksi üçten arkadaşlar altı üzeri on sekiz gelmiş oldu. Evet. iki üzeri eksi ikinin eksi ikinin üçüncü eksi ikinci kuvveti arkadaşlar. Tabanımız iki. Kuvvetlerimizi ne yapıyorum arkadaşlar? Tek tek çarpacağım.
Eksi iki çarpı eksi iki çarpı üç çarpı eksi iki. Eksi iki çarpı eksi iki arkadaşlar artı dört yapıyor. üç çarpı eksi ikiden eksi iki geliyor arkadaşlar. Ne oldu? dört eksi altı geliyor. dört çarpı eksi altıdan iki üzeri eksi yirmi dört gelmiş oldu. Şuraya iki üzeri eksi yirmi dört yazalım arkadaşlar. Evet. üç üzeri dördün ikinci kuvvetin eksi üç, üçüncü kuvvetinin sıfırıncı kuvveti. üç üzeri dört çarpı iki çarpı eksi üç çarpı sıfır. Bir tane sıfır çarpanı var. Ne yaptı arkadaşlar? Bunun hepsini sıfır yaptı. üç üzeri sıfır. üç üzeri sıfır ne geldi arkadaşlar? Sonucumuz bir gelmiş oldu. Evet, yedi üzeri eksi dördün eksi ikinci kuvvetinin eksi üçüncü kuvveti. Arkadaşlar ne yapıyorum? yedi üzeri eksi dört çarpı eksi iki çarpı eksi üç diyorum. Ne geldi? yedi üzeri eksi dört çarpı eksi iki artı sekiz. Artı sekiz çarpı eksi üçten arkadaşlar sonucumuz eksi yirmi dört gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Video beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.